Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş, yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz kırk altı tarihinde Esir pazarları, diğer ismiyle avrat pazarı kapatıldı. Sultan Abdülmecitin fermanıyla kapatıldı. Bu esir pazarları bugün günümüzde Cerrahpaşa ya da Haseki olarak geçen bölgede bulunmaktaydı. Bugün, e, orada Haseki'de Hürrem Sultan'ın da bir camisi bulunmakta. Ayrıca da Osmanlı döneminden önce de Bizans döneminde o bölgede Arkadius Meydanı'ydı. Arkadius, Bizans İmparatoru Arkadius'un onuruna yapılmış olan bir, e, heykel ve, e, anıt da orada bulunmaktaydı. Maalesef bugünkü anıttan fazla bir eser kalmamıştır. Sadece evlerin arasında kalan ufak bir alanı görülebilmektedir. Dediğim gibi esir pazarları ve, e, avrat pazarları önemlidir. Osmanlı döneminde de bütün korsanlar Akdeniz'de bu ticareti yapıyorlardı. Bütün teknelere ve gemilere saldırı yapıp gemileri ele geçiriyorlar ve, ve gemide bulunan bütün değerli eşyaları ve önemli olan her şeyi alıp büyük şehirlerde satıyorlardı. Maalesef o dönemde de insan da önemli bir maldı. Kadınlar da olsun, erkekler de olsun, durumuna göre, dişinin temizliğine göre, güzelliğine göre, vücudunun, e, güzelliğine göre de farklı farklı fiyatlandırmalarla insanlar satılmaktaydı. Bu olay dedi, başta da bahsettiğim gibi bin sekiz yüz kırk altı tarihinde Sultan Abdülmecitin fermanıyla bu esir pazarları ve avrat pazarları sona erdirdi.